Vay vay vay.
Tam benlik hayat ha.
Kardeşim amma çok araba var burada ya.
Yeni takım dedikleri bu muymuş ya? Bunlar ya kuryedir ya damacana su getirmiştir kanka.
Ne ayaksınız lan siz?
Yiğit, girme o toplara.
Ben seni kamufle ederim.
İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar iyi akşamlar. Çıkışta konuşuruz. Oldu.
Düğün yerine düştük.
Hocam, gömlek falan giyseydik keşke ya.
Oğlum sizin adamlığınız yüreğinizde, kıyafetinizde değil, boş ver.
Hoca yine patlattı özüsüz ha.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Zeytinburnu takımı da burada arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Hocam bunlar yanlış geldi galiba. Amatör futbol ligi yan tarafta.
Abi adamlar 10 saniye bakınca otomatikman arabeske bağlıyorsun.
Çok iyi ya. Sen bu espriyi evde mi yaptın yoksa baba parasıyla mı aldın? Hangisi?
Seri sonuna denk gelmişlerdir kardeşim. Yoksa bu ortaokul terk esprilerin bir açıklaması olamaz yani. Ha.
Neyse lige hoş geldiniz. Neticede hepimiz sporcuyuz. İlk hazırlık maçını sizle oynayacakmışız.
Daha kaymayı yeni çözmüşsünüz. Bize güzel antrenman olur. Kuka niyetine dizeriz sizi artık.
Dizmek konusunda biz de fena değilizdir birader. Adam piramidi yapmışlığımız vardır yani. İndire indire ilerliyoruz.
Onlara takılmayın beyler. Birkaç sene şampiyon olunca kendilerini dünya şampiyonu zannediyorlar.
Eyvallah. Tüm buz hokeyi camiasına mal etme diyorsun yani bunları.
Aynen abi. Siz hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ ol.
Beyler, madem sizle eşleştik, hocanızı çağırın da bir tanışalım.
Volkan, Emre Hoca'yı çağır.
Hocam, ben bu arkadaşların pekmezine talibim. Değil akıtmak, ekmeğe bandıra bandıra yerim, haberiniz olsun.
Hocam, Mazlum'un bu vahşi hareketine ben de yeşil ışık yakıyorum ilk defa. Bu çocuklar dayağın D'sini görmemişlerdir. İzin ver, tokat manyağı yapayım hepsini.
Güzel. Sinirlenin böyle. Güzel.
Nasıl ya?
Hoca emin misin? Çünkü biz de sinirlenince film kopuyor biliyorsun.
Oğlum ben size boşuna bu spor sizin sporunuz demedim. Sinirlenin. Gözünüzden alev çıksın. Gaza gelin. Ama bunların hepsini piste saklayın. Olay o. Tamam?
Ne gazı hocam? Ben benzin döküp yakarım bunların hepsini.
Aha.
Oğlum bir sakin ol ya.
Security, sen de az vahşi değil misin ha?
Halit Hocam, hazırlık maçında Emre Hoca'nın takımıyla eşleştiniz.
Halit.
Vay vay vay. Emre, sen Türkiye'de miydin?
Aynı şeyi ben de sana soracaktım. Döndüğünü bilmiyordum. Zeytinburnu'nun koçu sen misin?
Hı hı.
Oho, yurduna geri dönmüşsün. Her zaman ait olduğun yere dönmen güzel. Kanada sana fazlaydı zaten. Yani orası çok üst düzey. Hepimize fazlaydı anlamında.
Nerede koçluk yaptığımın bir önemi yok benim. Takımımla her zaman gurur duyarım.
Kitap gibi konuşuyorsun yine. Her zaman doğru şeyi doğru zamanda söylemeyi bildin. Defne'de de öyle oldu ya. Yani onu böyle güzel tatlı sözlerle ikna ettin. Ben bu konuya girmek istemezdim. Yani diğer her şeyi bir kenara bırakıyorum. Ben haberi aldığımda gerçekten çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ama insan düşünmeden de edemiyor tabii. Yani Kanada'ya seninle gitmeseydi, orada o kazayı yapmamış olsaydın, Defne belki de hayatta olacaktı.
Ne diyor oğlum?
Nereden çıktı şimdi bunlar Emre?
Niye? Neden rahatsız oldun Halit? Hani gocunduğun bir şey mi var?
Ne gibi?
Ne gibi? Yani onun ölümünde bir kusurun olması gibi mesela.
Hoca, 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 hoca.
Geri bas, geri bas, geri bas lan, geri bas, geri bas, geri bas.
Bak seni gaza getirmeye çalışıyor ha. Zaten benliyiz. Hoca sakin. Hoca.
Tamam oğlum.
Ha?
Oğlum tamam. Tamam, tamam. Oğlum tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Emre, sana şu kadarını söyleyeyim. Elinden geleni ardına koyma. Çekişmeli maç olacak. Dön Emre, dön. Dön Emre.